Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde Galatasaray Spor Kulübü ile ilgili bir vesika okuyacağız. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Evet, önce şuradan yukarıdan burada Galatasaray Terbiye-i Bedeniye Kulübü arkadaşlar. Burada Hattat'ın da adı var arkadaşlar. Burada Macit yazıyor. O dönemde bir hattatımız bunu imla etmiş Macit isminde. Evet, tarihi tesisi yani Galatasaray Kulübü'nün kuruluşu bin dokuz yüz beş. Merkez Beyoğlu Parmak Kapı Yeni Yol Sokağı Denizcilik Şubesi, burada da Bebek yazıyor. Evet, burada da Galatasaray logosunu görüyoruz arkadaşlar. Gayın ve Sin harfi, ortada da bin dokuz yüz beş yazıyor. Şimdi sağda biraz daha büyütelim arkadaşlar. Rika hattıyla yazılmış oldukça temiz bir yazı. Futbol, atletizm, tenis, boks, denizcilik. Denizcilik parantez içerisinde kürek çekme, yüzme, yelken kullanma olarak bölmüş. Daha sonra hokey, patenli hokey, eskrim, keşşaflık, voleybol, basketbol, evet voleybol, basketbol, binicilik. Daha sonra solda arkadaşlar bazı başarıları yazmış o dönemde. Evet, İstanbul Futbol Şampiyonluğu. Burada dönem olarak altıncı dönem bin dokuz yüz yirmi beş herhalde. bin dokuz yüz on dokuzda ilk yarışmalar başlamış. Ondan sonra e, ilk defa altıncı yılda birinci olmuş bin dokuz yüz yirmi beş. Ondan sonra bin dokuz yüz yedinci olarak yedinci sezon olarak bin dokuz yüz yirmi altı. Ondan sonra sekizinci sezon olarak bin dokuz yüz yirmi yediyi görüyoruz. İstanbul Atletizm Şampiyonluğu'nda beşinci dönem işte bin dokuz yüz yirmi dört, sekizinci dönem bin dokuz yüz yine yirmi yedi. İstanbul Denizcilik Şampiyonluğu beşinci dönem bin dokuz yüz yirmi dört, altıncı dönem bin dokuz yüz yirmi beş ve yedinci dönem bin dokuz yüz yirmi altı. Atletizm Türkiye rekorları, yani koşuculuk yüz metre, iki yüz metre, yüz, iki yüz, dört yüz ve sekiz yüz yazıyor. bin beş yüz metre uzun atlama, disk, cirit, dört çarpı yüz, ondan sonra dört çarpı dört yüz bayrak. Yani bayrak yarışında da dereceleri var arkadaşlar. Belgemiz buydu.
Galatasaray Spor Kulübü'nün eski adıyla Galatasaray Terbiye-i Bedeniye'nin e, bir vesikasıydı arkadaşlar. İnşallah. Kolay bir ders. Yeni başlayanlar için arkadaşlar. İnşallah onlar için istifadeli olur. Teşekkür ediyorum. Evet, belgemiz tam olarak bu. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Galatasaray'ın başarıları, ondan sonra faaliyetleriyle ilgili bir vesika okumaya çalıştık. Teşekkür ediyorum. Size kolay gelsin.